Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Temmuz ayı öngörülerimizi yapacağız kahve ve tarot ile. Haziran ayı çekilişimizi yaptık. İki arkadaşımızı belirledik. Birinci kişi Gül Hayat, ikinci kişi Öykü. Sizleri tebrik ediyorum. Bir hafta içinde bana ulaşırsanız e, söz verdiğimiz gibi açılımlarınızı gerçekleştireceğiz. Siz de Temmuz ayı içerisindeki yapılacak çekilişimize katılmak istiyorsanız eğer öncelikle kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında izlediğiniz ve istediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız kuraya katılmanıza yeterli oluyor. Bana e, kişisel bakımlarınız için WhatsApp'tan ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzur dolu bir Temmuz ayı diliyorum. Bayramınızı da kutluyorum. Şimdi Yengeç Burcu, yükselen Yengeç, Ay ve Güneş Burcu Yengeç olanlar sizlerle devam ediyoruz. Evet Yengeç Burcu, bu ne koşuşturma, e, bu ne telaş bilemiyorum. Böyle çok güzel bir hayvan çıkmış. Nasıl anlatayım, süt ineği mi derler, böyle e, süt dolu, iri yarı kocaman bir hayvan, çok aydınlıkta duruyor aslında, güçtür. E, ve bu hayvanın e, sütleri akıyor sanki, bir bereket, e, sanki beklediğinizden daha çok bir şeylerin eline, elinize geçmesi, yardımı olması gibi. yirmi yedi rakamı, iki ve yedi rakamı çok belirgin çıkmış ama bu hayvan sanki bir ipe bağlanmış böyle. Bakın şöyle göstereyim size. Bu hayvan bir ipe bağlanmış. İpi tam burada. Sanki çeke çeke getiriliyor o ip. Ee, bir yola doğru. Evet. Bir murat, bir dilek. Ee, iki tane insanla alakalı bir konu. Aynı zamanda düğün, nişan, e, nikah, bunlarla alakalı böyle bir yoğunluk, bir konuşmalar, bir telaşlar ve bir koşuşturmalar söz konusu. Ee, sanki böyle o kadar yüksek bir performansınızın olması gerekiyor ki birçok şeye yetişmek için. O kadar ince hesaplar yapıyorsunuz ki sürekli sanki yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz. E, tarih veya saat, yani her şeyi böyle projelendirme, e, dakikası dakikasına sanki uyma veya gün gün bunları takip etmekle alakalı bir şeyler böyle yapıyorsunuz. Yani bir organizasyon oluşturuyorsunuz diyebilirim. Bir kalabalık bir araya gelinecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şöyle anlatayım. on on beş kişilik bir grup bir arada bir yerde bulunacaksınız. Fakat burası temiz, güzel bir yer. İnsanların özenle giyindiği, böyle süslendiği bir yer. Bir ortama gireceksiniz. Gayet güzel gözüküyor burası. Bunun dışında iki tane insana çok sinirleneceksiniz. Bu sinirleneceğiniz insanlar karı kocalar, orta yaş ve üzeri insanlar. İki tane insana çok sinirleneceksiniz. Bu insanların ileri geri konuşması veya size gönderilen bir haber sizi oldukça gerecek. Hani böyle Deriz ya böyle ateş çıkıyordu benden diye böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bir erkek silüeti çıkmış, yandan profil veriyor. Gözlüklü, kaşları belirgin, çenesi hafif aşağı doğru böyle uzun olan bir erkek. Bu insanla alakalı da bir haber alacaksınız. Bir konu yaşanacak. Bu erkeğin önünde kocaman bir M harfi var. Ee, ya konu M ile alakalı ya da erkeğin adı soyadı olabilir. Şimdi sizin kafanızda böyle bir oluşum var. Yeni bir başlangıç var. Ama bu başlangıçla alakalı da farklı farklı fikirler var. Özellikle bir erkeğin, bir bayanın, sonra tekrar bir bayanın. Sanki siz böyle bu üç tane insanın fikrini baz almadan kendi fikrinizle hareket etmeye çalışacaksınız veya bunu gerçekleştirdiniz. Sonrasında aranızda böyle ufak bir sıkıntı yaşanabilir. Bir yükselme yaşanabilir. Çok aydınlık, bembeyaz bir silah çıkmış. Çok güzel bir haber alacaksınız. Bu haber sizi çok sevindirecek. Bir şeyleri e, sıkıntıyla düşündüğünüz bazı konuları ferahla atlatacaksınız. Öyle söyleyebilirim size. Aynı zamanda aile büyükleriyle alakalı böyle bir e, hastanız olabilir ama bu hasta sanki yeni bir hasta değil de sanki uzun zamandır e, rahatsız olan bir insan gibi gözüküyor, görünüyor. Bu insanla alakalı iyi haberler alacaksınız. Buna sevineceksiniz. Yoldan gelenleriniz olacak. Yola gidenleriniz olacak. Bunu söyleyebilirim. Çevrenizde e, kan bağınız olabilir. Çok yakınız bir insan olabilir. İşle ilişkiyle alakalı bir konu olacak. Kesinlikle bir kredi çekme. E, yani kurum ve kuruluştan çekebilirsiniz. Ama böyle bir krediyle alakalı, elinize geçecek bir toplu parayla alakalı, çünkü bunun bir geri ödeme süreci var. iki ila üç sene gibi bir zaman bununla alakalı bir konu gündeme gelecek. Bu sizi çok rahatlatacak. Bunun dışında e, beklediğiniz bir yerden üç bekliyorsanız beş gelmesi, beş ise yedi gelmesi, e, o da sizi böyle bir parça rahatlatacak gibi gözüküyor. Sevgili ikizler burçları, e, aileyle alakalı bazı konular var. Hanenin içinde böyle ufak tefek gerginliklerin olması sizin birazcık böyle e, tedirgin olmanızdan kaynaklanan veya böyle agresyonunuzun yükselmesiyle alakalı e, sorunların oluyor. Aslında küçük sorunların büyüyebileceğini, bunu büyütmemeniz gerektiğiyle alakalı da uyarı yapıyorum. Yani sizden dolayı büyüyebilir. Çünkü siz ben gergin görüyorum e, yengeç burçları. Bunun dışında yeni bir şeye başlamak, bir yere sürekli gidip gelmek, süreli veya zamanlı bir vakit için gidip gelmek, bununla alakalı bir gerilim yaşanması söz konusu gözüküyor. Ee, büyük bir masa, birçok insan bir şeyin etrafında toplanılmış bir yerde bulunacaksınız siz. Ferahlı bir ortam olarak gözüküyor. Sonrasında bir alan, bir arazi, çok fazla ağaç yok. Yani sekiz on tane ağaç diyebilirim ama boşluk alan daha fazla. Bir yerde bulunacaksınız. Burayla alakalı bir konunuz gündeme gelecek.
Bir hamilelik haberi alacaksınız. Ee, yaklaşık böyle bir, bir ay içerisinde falan bir hamilelik haberi duyacaksınız. Ama sanki bu duyacağınız haber uzun zamandır e, çocuk bebek isteyen e, kişilerin haberi gibi olacak. Çünkü siz de seviniyorsunuz burada. Üzerinizde e, böyle bazı enerjiler var. Bu enerjiler, enerjiler e, biraz sıkıntılı enerjiler. Size böyle gelgitler yaşatabiliyor. Kafanızı karıştırabiliyor. Bununla alakalı konularınız var. Aklınızda bir doktora gitmekle alakalı, bir tahlil yaptırmakla alakalı bir konu var ama yaklaşık olarak bunu neredeyse bir yılda sürekli erteliyorsunuz. Bu ertelediğiniz konuyu ilerleyen günlerde ünlem işareti koyarak önünüze alabilirsiniz. Bununla alakalı bir gelişme yaşanabilir. Onu söyleyebilirim size. Bunun dışında aile büyükleriniz, anne baba, e, özellikle anne ile baba ile alakalı bazı konular sizi gerecek. Çünkü sanki onlarla alakalı yaptığınız bir konuşmadan sonra birilerine bir şey anlatmak, açıklamak gibi bir durum sizin üstünüze yıkılacak. Bundan dolayı yaşayacağınız bir gerginlik olacak. Bu anne baba kardeş de olabilir. Yani direkt çünkü kan bağları var burada, onu söyleyebilirim. Evet. Bir çocukla alakalı bir konu. Ee, bir ferah yaşayacaksınız. Çocuklarınızdan bir tanesi e, size çok güzel bir şey anlatacak ve bu anlattığı şeye siz de çok sevineceksiniz. Ama kariyerinde, ama işinde, ama sınavında, ama maaşında diyebilirim. Ama böyle çocuklarla alakalı yaşanacak bir sevinç, güzel bir duygu olacak. Bir yerde bulunacaksınız. Burası alkollü bir ortam olabilir. Böyle eğlence mekanı olabilir ama bir yerde bulunacaksınız. İlerleyen zamanlarda. Burada da e, tek başınıza veya iki kişi değilsiniz. Burada da e, bayağı bir kalabalık görüyorum. Bir ortam var. Uçurtmayla gelecek çok güzel bir haber var. Sanki böyle gökyüzünden o rüzgar size getirecek, o güzel haberi verecek ama bu habere çok sevineceksiniz. Evet. Bir yazılı çizili kağıt çıkmış. Temiz bir ekran çıkmış. Hmm, alacağınız bir haber. Ee, o ekranda göreceğiniz belki birkaç satırlık yazı. Bunlarla alakalı güzel konular var. Bununla alakalı sevinçler olacak. M harfleri çok belirgin çıkmış size de. Rakamlar, sayılar, bunlarla alakalı konular. F harfi çok belirgin.
Yani şimdi bazı yengeç burçları da böyle havuz, deniz, bir taraf havuz, bir taraf deniz, e, keyif yapıyorlar. Özellikle adlarının içinde Y harfi var, A harfi var, S harfi var. E, evet, yani burada güzel bir tatil olayı. Hatta şu an bunu yapıyor olabilirsiniz veya e, ön hazırlıkları da yapıyor olabilirsiniz ama güzel bir ortamda keyifli vakit geçireceğinizi söyleyebilirim. Bir hane ile alakalı konular, bir evle uğraşacaksınız, bir anahtar, ev, o hane ile alakalı konular da e, burada çok yoğun bir şekilde gözüküyor sevgili yengeç burçları. Evet. Geçmişten gelen bir konunun e, yeniden ortaya çıkması, geçmişle alakalı bir durumdan dolayı yaşanacak bir sıkıntı, bir şeyin tekrarlanması, tecrübe ettiğiniz bir konunun ama sizi yoran, üzen bir konunun tekrarlanmasıyla alakalı bir durum var. Arkanızdan iş çevrilebilir, buna dikkat edin. Kalple alakalı bir rahatsızlığınız olabilir, buna dikkat edin. Bunun dışında bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. İkilemde kalacağınız bir konu olabilir. Beklemediğiniz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Yani beklemediğiniz bir olayla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bir kaos atlatabilirsiniz ama sonu aydınlık mı? Aydınlık. Sonu güzel mi? Güzel. Gene de ne gerekiyor? Tedbirli olmak gerekiyor. Bakın hukuksal bir konu, devletle alakalı bir konuysa da bu. Ee, sonuç güzel ama böyle beklemediğiniz bir olay, geçmişten gelen bir konunun önünüze, önünüze tekrar çıkması veya tecrübe edip yaşadığınız, arkada bıraktığınız bir konunun yeniden güncellenmesi gibi bir durum birazcık sizin hayatınızda beklemediğiniz bir şekilde bir gerginlik, bir ufak dönem sıkıntı yaşatabilir ama sonrası ferah sevgili yengeç burçları. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kişisel bakımlarınız için WhatsApp'tan ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bayramınızı kutluyorum. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşça kalın.